1. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Aha, ağaç yok mu?
Fatih.
He.
Buraya gel bir arkaya bak.
Ne?
Kim geliyor?
Sen.
Kim bu?
Herobrine.
Herobrine'im ben.
Herobrine. Abi çık, ben buldum bak. İki tane ağaç kopartıp gideceğim. Ya. Abi.
Dost. Bunun yakınlarında köy olabilir kardeş.
Ne oldu?
Bal kabakları var da of mağara da var.
Hani?
Gidemiyorum çünkü odunum yok. Ben köyü arıyorum.
Köyü arayacağım. O zaman arkadaşlar biz gidelim köyü arayalım bak. Abi dağının ardında, dağının. Balkabakları şu üst tarafı gösteriyor. Of, çok terledim ya. Arkadaşlar siz bu videoyu akşam izleyeceksiniz ama biz gece çekiyoruz. <laughs>
Çok kolay. Ayağını çeksene.
Evet arkadaşlar.
10 tane odun kırayım da yeter bana. Ben köyü arıyorum.
Ben de aynıyım. Neredesin lan sen? Abi bence dümdüz gidek. Köy çıkar karşımıza. <clears throat> Arkadaşlar tahta devrimizde geçtik şu anda. Şuradan arkadaşlar şöyle yapayım şunu. Şuradan da bir tane tahta kazma. Şuradan taşa geçelim artık. <laughs> Arkadaşlar buradan aşağı doğru gidelim.
Köyü buldum.
Neredesin? Abi.
Hı.
Konum.
Koordinatını aç da göstereyim.
Ya sen açsan ben şu an koşuyorum da. Sen bulsana.
Tam dur. Köye bir gireyim. Köyün içinde atayım.
Tam koordinatı söyle.
Yani söylüyorum.
He.
216.
216 dur. 216'ya ben bir geçeyim.
Oğlum hiçbir şey olmaz ya.
Abi beraber lootlasak. Sen şimdi her şeyi üstüne alacaksın.
Tamam. Verim sana da.
Ne vereceksin? Hiç bok vermezsin sen.
Ben. Pembe.
Pembeler 200 kaçtı?
216.
216. Eminsin değil mi? Bak daha yeni farklı rakam söyledin.
216 demedik ya. İşte 200'lere gel. Obsidian çıktı 4 tane.
Güzel. Arkadaşlar kaç tane geride mağara bıraktı. 216 değil mi?
Hı.
Tamam geldim. Geldim.
Tamam. Yumrukla işte.
Nasıl?
Bu köye gelmedin mi?
Hayır.
Nasıl gelmedin lan?
Gelmedim.
Sonra kaç?
Dur bir dakika.
Sen ben niye takip etmiyorsun ki?
Abi ne bileyim 216 virgül 65 virgül eksi 196.
Sonra eksi 116 ama 150'ye gel.
Eksi 150. 150. Gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Bu ne amına koyayım ya.
Tam eksi 150'deyim.
Bir bulamadın şu köyü ya.
Dur bir dakika. Evet arkadaşlar, abimle uzak bir yerdeyim.
Sen buraya gelsen çok iyi olur. Köyün yanına bir ev yapardın.
Ama abi yok yok, bulamıyorum seni. Dur yapma canım az. Ben videodayım canım az. Evet arkadaşlar, birbirimizi bulduk. Ne buldun abi?
Hiç bu.
Gel lan.
Harbiden bu arada. Bir sürü var.
Aha goley.
Golem mi var?
Hayır. Şimdi biz buraya yerleşsek mi komple?
Bir de golem yok diyorum biliyor musun?
Niye biliyor musun? Sen alacaktın çünkü demirleri. Sen ne yapıyorsun? Sen öldürür yine alırım o demirleri. Ver abi.
3 tane çıktı kardeşim. Onları biraz madene.
Ya abi siktir git ya. Biz şuraya yerleşeceğiz arkadaşlar.
Nereye?
Gel. Şurada ağaçlı yerler var ya bak.
Evet burası çok iyi, tamam. Buraya yaparsın. Biz de büyü işlerinde köyleri kullanırız.
He evet.
Kitap da var bende.
Burayı da bayağı büyütürüz. Dur şuradan şöyle bir yol çekeyim buraya, değil mi?
Şimdi okçu masasına uğraşmam lazım.
Sen okçu masasını bayağı uğraşman lazım.
Okçu masası mı yapsam? Madene git.
Bence okçu masası yap. Maşası. Maşişişişişi. Bir çıksam şuradan var ya. Arkadaşlar şu karşıya yolu çekip videoyu bitireceğim. İlk bölümlük bu kadar olsun. Yarınki bölümde efsane şeyler oluyor. Ben ara heykeli yapmaya gideceğim şu anda arkadaşlar. Ara heykeli veya kendimize ev yapacağım. Abicim kendimize villa tarzında ev yaparım.
Kafana göre takıl ya.
Ama şimdi değil. Birazdan yapacağım video kapattıktan sonra.
Şimdi okçu masasını yaptım kardeş.
Tamam, okçu masasını yaptıysan sıkıntımız yok mu şimdi?
Şimdi okçu masasıyla bir tane boş köylü bulmamız lazım.
Boş. Tamamen boş. Dın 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 dın.
Ah burada köylü var. Dur hemen.
Şunları şöyle çevireyim.
Tamam. Buradan böyle de yürürüz arkadaşlar.
Kardeş ölmemiz lazım. Hemen uyuyalım mı?
Tam uyuyalım. Ben nerede uyuyacağız? Demirci köylü demircinin evinden ne çıktı sana?
Obsidian.
He.
3 tane de altın.
3 tane de alt.
Yatsana.
Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Yatak yok.
Yat işte bir yere ya. Köylerin evine.
Dur gidiyorum birine bakalım. İnşallah yatak vardır. Bak burada da boş köylü var ha. Eve gidiyor şu anda.
Oyuncu bir yatakta uyuyor. Gün doğumuna atlamak için tüm oyuncuların aynı anda yataklarda yeniden doğma noktası ayarlandı.
Evet.
Köylü.
Arkadaşlar. Aa, küçük köylü.
Bu köylü niye hiç almıyor?
Abi ben ne yapacağım biliyor musun?
Köylü hiç almıyor lan.
Burayı bayağı büyüttükten sonra buraya duvar yapacağım. Hani zora alacağız ya.
Verimlilik 3 çıkarttım da.
Verimlilik 3. He.
Hani işimize yarar diyor ama ben servet çıkartmaya uğraşacağım.
Tabii 3'te ne yapacağız ki arkadaşlar? Şuradaki blokları alayım diyeceğim. Buradan lav
Hemen elmas yatak olacağız kardeş. Bir tane blok kırdığımızda 3 tane elmas veriyor.
bir tane blok kırdığımızda kaç tane elmas veriyor?
3. Bir tane elmas kırdığımız zaman 3 tane şey veriyor işte, anlayacağım ya.
Tamam abi sen servet çıkart. Arkadaşlar video 11 saniye sürecek. Video birazdan kapanacak yani.
Ben bunun okçu olmasını istiyorum. Olsun bakalım.
Neyse biraz sürsün video da.
İpek stokunu çıkarttım da kardeş işimize yaramaz.
Şu tahtaları bir keseyim. Bence de yaramaz.
Servet çok zor çıkartmak ya.
Servet, servet. Dur lan. Gezerim.
Lan okçu var lan burada.
Ne var?
Benim okçuyu biri almış.
Nasıl almış?
Bildiğiniz almış.
Arkadaşlar ben buradan bir tane kendime balta yapacağım. Balta yaptıktan sonra ağaçları keseceğim. Ağaçı yaptıktan sonra tamamdır. Nasıl konuşmaydı abi? Senin konuşmanı yaptım. Evet şimdi bu ağaçları sömürme vakti geldi arkadaşlar. İyi seyirler.
Geri tepme çıkarttım da kardeş. Şimdi birileri çıkıyor ama ben alamıyorum.
Niye alamıyorum?
Çünkü servet istiyor.
Abicim senin paran hiç mi yok şu anda?
Servet de niye basacağım biliyor musun?
Ne?
Demir kazmaya basacağım.
Yok oğlum, biz videoyu kapatıp biz bayağı kasılırız. Saat şu anda kaç? 3. 4'e 5'e kadar kasılırsak tamam, biz elmas kazma yaparız. Belki elmas set de çekeriz ha. Belli olmaz. Belki elmasları ayırıp şey de yapabiliriz. Evet arkadaşlar. Güzel bir başlangıç oldu.
Tamam.
Arkadaşlar <laughs> endişeye yapacağım. Bizim uygulamadan yapacağım. <laughs> Endi bizim uygulamadan yapacağım arkadaşlar. <laughs> Evet. Arkadaşlar. Gülme Hanım geldi bir anda. Çünkü burada yanımda bir hareket oldu. <laughs> İnşallah videoda görünmüyordur.
Görünürse o videoyu silerim bu arada, telif atarım.
Telefon zaman atarsın. Nasıl? Şikayet mi edersin yani?
Evet.
Ne için? O zaman ben seni ne yaparım?
Hiçbir şey yok.
Sike sike öldürürüm seni. Aha kurt var. Kurt kurt. Kurt. Koyunları öldürme. Kurt dedim kurt. Öldürdüm. Koyunlar bana lazım çünkü. Gel lan buraya.
Lan sen...
Ne oldu?
Gitti okçu oldu ya.
Evet arkadaşlar, videomuza 1500 like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 250 aboneye doğru gidiyoruz. Şu anda 206 aboneyiz. Biraz destek hadi. <laughs> Yanlış oldu, pardon. <laughs> Arkadaşlar buradaki ağaçları kestim. <laughs> Abi benim gittiğim yerler var ya, bembeyaz yerde. <laughs> Ağaç dahil yoktu ama ben burayı temizleyene kadar içim yarılacak gibi. Ama yok lan, temizlerim.
Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Ben gülmekten çatlıyorum. Arkadaşlar Car Sell Simulator 2023 gelmiyor. Neden derseniz videoyu açıyorum direkt kapalıyor da geri. Ben ana sövüyorum. Ondan sonra giriyorum. Gittim para kasıyorum. Ondan sonra geri çıkıyorum. Bir daha deniyorum, olmuyor. O zaman paradan mı sıkıntı var ki? Oyuna para mı yatırmamız lazım? Ne lazım? Para yatıramam valla, bende para yok. Arkadaşlar Brawl Stars yapımcılarına sesleniyorum. Artık hani oylama start şunun oradaki bir tane şey var ya, üstünde bir şey çıkıyor.
Bu arada desene Fatih şu sarı efsane çıkart.
Evet, Star hediyelerinden efsanevi çıkarttım. Ne çıktı?
Sen çıkarttın, sen mi çıkarttın?
Ben de çıkarttım. Arkadaşlar çıkarttık. Abimle birlikte hiç bok çıkmadı. Harbiden de artık harbiden şu yapımcılarına seslenmek istiyorum.
Ama şey çıktı bu arada, yıldız gücü. Onlar yani benim için boş, benim hesabımda boş olsaydı, yani yıldız gücü falan olmasaydı hepsini alsaydım.
Arkadaşlar biz yeni
Senin yüzünden bu arada. Benim altınlarımın hepsini harcamıştın. Altınlarımı harcamasaydı ben hepsini alırdım. Sonra da oradan da bir tane karakter çıkardım.
arkadaşlar artık harbiden şu kutular getirin Brawl Stars'a, yeter ya. Hileli Brawl Stars'ta kaldık harbiden. Nur Brawl Stars arkadaşlar. Arkadaşlar dünkü Özgür kardeşime Leon çıkarttım. Bildiğiniz gibi. Elma çıktı. Evet arkadaşlar bu ağacın yarısını temizledik. Şuraya ben kendi evimi dikerim artık. Yani abimle oturacağımız için. Buraya daha neler gelecek, neler neler. Bir arkadaşlar şuradan 999 tane tahta. Arkadaşlar bir tane sandık yapıp şunları koyayım da. Nick burada dursun tahtalarım. Lazım olur. Ev için sıkıntı yok. Ev için başka tahta toplayacağız. Abimle 10-15 stack toplayacağız. Çünkü villa tarzı bir şey yapacağız. Arkadaşlar gidip abimize bakalım, videoyu kapatalım. Üstten girmem lazım. Neden derseniz abim kapıyı açamaz.
Yok orada değilim ben.
Nasıl?
Başka bir yere gittim ben.
Dur ben senin için bütün köyü arayacağım mı? Ha göre dur üstüne.
Golem mi doğmuş lan tekrar? Dur. Murat şimdi seni işinden edeceğim. Oldu mu şimdi?
Niye?
O şeye bastım, hepsi içeriye girdi.
Lan hepsi buraya girmeye çalışıyor.
Girsin. Aa, köylüye vurdum.
İki tane köylü var burada.
Lan çık da ben de gireyim. Ben ne?
Sen niye giriyorsun?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gidip videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şunları da keseyim ben. Ya, kızın nasıl yerde? Git lan. Git oğlum, git lan. Git it oğlum git.
3 oldu Fatih.
Bekle, geliyorum.
Gelme gelme.
Arkadaşlar bastırtan köylülerden koyacağım buraya. Bastıran köylülerden. Ne haber abi?
Ya ben sana girme diyorum işte ya.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar, bye.